Bundan geldim. Yemek yok. Ne yapıyoruz hemen? Makarna suyu koydum, kaynattım. Biraz tuz, biraz sıvı yağ ekledim. Evet, makarnamızı salalım. Burada da dünden kalan taranam var. Onu da ısıtıyorum. Yanına da turşularımdan çıkaracağım. Bu geceki menümüz de böyle olsun. Oh, mis gibi de taranamız var. Daha ne olsun, yeter. Bereket ver. Yarına yaparız yemeğimizi. Makarnam kaynıyor. Taranamı da ısıttım. Buhar buhara mis gibi koktu. Turşularımı da çıkarıyorum. Masama hazırlıyorum. Makarnam pişti. Çok da yumuşamasını istemiyorum. Biraz diri kalsın makarna, daha güzel oluyor. Burada da turşularımı çıkarıyorum. Biber turşum ve size anlattığım harika lahana turşu. Bembeyaz sakız gibi kütür kütür olmuş. Üzerine biraz sıvı yağ dökeceğim, toz biber dökeceğim. Yemeğe doyulmuyor tadı, o kadar güzel olmuş. Sıvı yağ kızdırıyorum makarnam için. Lahana turşuma da biraz sıvı yağ gezdirdim ve dediğim gibi biraz toz biber. Bu da nenelerimizden gelen bir gelenek. Böyle yapıyordular. Lahana turşunuz varsa sıvı yağ dökün ve üzerine toz biber dökün, deneyin. Kahvaltıda bile güzel gidiyor. İşte böyle. Yalnız turşumu yaparsanız ya da yaptıysanız çok memnun kalacaksınız. Kütür kütür bir turşu süper olmuş. Nasıl anlatsam bilmem. Turşu bitene kadar kesinlikle de morarmıyor suyu. Hiç sirke yok, tuz, su. O kadar. Bakalım. Kısmamış da. Kısım. Evet. 5 dakikada gene hazırladık bir şeyler. Taranamızı ısıttık. Turşularımızı çıkardık. Makarna. Bereket versin diyelim. Allah bin bereket versin. Tam istediğim dirilikte.
Yağ kızdı. Şöyle makarnamızı dökelim. Tavanın sapı yok, korkuyorum kendimi de yakacağım diye. Tamamdır. Makarnam da oldu. Masama götürebilirim. Taranamı ısıttım. Mis gibi şöyle. Makarnamı pişirdim. Üzerine de peynirini ofaladım. Turşularımı çıkardım. Misin misleri oldu. 5 dakikada yemeğimizi hazırladık. Bu gece de böyle olsun. Yemeğimiz yoksa taranamızla makarnamız, turşularımız yeter. Ne diyoruz? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor diyoruz. Yaparsanız size de afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Yemeğimizi yedik eşimle. Ortalığı da topladım. Akşam kahvemizi yapıyorum. Bu gece yemek yoktu. Neşkom'daydım. Makarna, tarhana, Allah ne verdiyse yendi. Bugün Türk kahvesini içemedim. Neşkom'la da fırsatımız olmadı içmeye. Onlar geldi, hemen biz eve döndük. Eşimle içeceğim şimdi kahve. Günün, gecenin son kahvesi. Bugün Nescafe'leri bayağı içtim. Giderken içtim. Geldiğimde içtim. Çay Neşkom'da içtim. Türk kahvesiz olmaz. Onu içmeden olmaz. <laughs> Şimdi onu da içelim. Umudumuz kesilsin artık kahveden.
Yalnız bu kahveleri yaptığımdan eşimin haberi yok şu an. Ona güzel bir sürpriz olacak. Bana göre güzel, ona göre kötü. Sevmiyor ya. Bir de <laughs> havada serin, balkona çıkmak istemiyor. <laughs> Sürpriz diyeceğim ona şimdi, <laughs> kahveyi yapayım. Hatır için çiğ tavuk yenirmiş. O da karısının hatırına kahve içecek. Yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? O kadarlık da olsun. Biraz fedakarlık. Montu <laughs> giydim de öyle kahveyi yapıyorum. Çıkarken hazır olsun sırtımda. Balkona hazırladım sandalyelerimi. Camı açtım. <clears throat> Geriye ne kaldı? Kahvemi yapmak kaldı. Her zamanki gibi yeşil fincanlarla. Sevdiğim fincanlarla. Bunlarla kahve de soğumuyor çabuk. Öteki fincanların ağızları daha geniş olduğu için onlar soğutuyor kahveyi. Bunlar daha hoşuma gidiyor benim. Az kahve koymamışım. Sizce nasıl? Bence çok güzel. Nazar değdirtmeden götürelim kahvelerimizi. Kendi nazarım diyor. Bismillah. Kahveleri çekmeden götüreceğim. Çektiğim zaman bu sefer ya damlatıyorum. Işıl ışıl evimden uzaktım bugün. Torunlarlaydık. Köşkümüze şöyle eşimle bir çıkalım. Tamam, bu sefer dökmeden hallettim. Burada da Buğulem'le bugün çektiğim canlı yayınımız var televizyonda da. Daha eşime seslenmedim. O kenarki odada televizyon seyrediyor. Keyfini yapıyor yani. Şu an kahveden haberi yok. Kahveler mis gibi oldu.
Şu görüntüye bak. Bu içilmez mi Allah aşkına ya? Sevmeyenler için bir şey diyemeyeceğim. Ama sevenler her zaman içer. Yağmurumuz da yağdı biraz. Yakından da çekelim köpüklerini. Telefon da arada bir bulanık gibi çekiyor. Arada bir düzgün çekiyor. Ne bileyim, anlamadım gitti. Nasıl yapalım? Buradan alalım tabii ki bu kahveleri şimdi. Tabloda içecek halimiz yok. Tabloda yeşil. <laughs> Ben kırmızıyı çok severim de demek ki yeşili de seviyorum. Ama güzel yeşil olursa böyle. Fincanlarımın yeşil olursa. Bak, dışarısı da yeşil, karşım da yeşil. Kargalarımız biraz azalmış. Geldiğimde çok vardı. Bak daha hala uçuyorlar da o kadar değil. Ne diyoruz? Videonun sonunda. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşime de bana da afiyet olsun. Mis gibi kahvelerimizi içelim. Günü ve geceyi sonlandıralım bu videoyla. Gelen yorumları cevaplayalım.
Sabah ola hayır ola diyelim. Yarını da artık ne çekeriz, ne olur, ölür müyüz, kalır mıyız onu bilemeyiz. Allah sağ salim çıkmayı nasip etsin yarına. Allah kalbinizden geçen güzel duaların hepsini kabul etsin diyorum. Benim de duam belli. Önce sağlık, sonra da söylemeyeyim. Onu bilen biliyor zaten. Tekrar herkese afiyet olsun diyorum.